Çilek Deniz gel gel. Bak veriyorum ha, gazlara veriyorum. Ha vallahi o da geliyor. Hadi bakayım ha, öyle kaçarız işte. Kuzum al bakayım. İsmini de biliyorsun ha. Gitme lan.
Girecek girecek.
Lan. İçiyorsan iç oğlum orada. Bu muydu yani içeceğim? Aha aha aha. Lan lan lan. Yağmur yağacak diye ormana çıkamadık, yukarıya dağlara. Çiftliğe geldik. Ateşle boğuşmasınlar diye de şimdi çiftliğin yukarıya şu ileride gördüğünüz kanal boyu ormana doğru Camuka'yla bir yürüyüş yapıp orada da bir salacağız. Hem enerjisini atsın. Bir ke hamile diye arabayla gezdirmiyoruz. Camuka'yla da bakalım biraz gezelim ne olacak. Dur oğlum bırakacağım. Acele etme. Daha soğuğu yemeden ne güzel oldu Zafer, görüyor musun şunu?
Bir iki ay sonra daha da efsane olacak.
Kışı bir yesin. Eni kekesi daha. Bak 18. ayına yeni girdi. Daha 17 aylık köpek. Aha.
Hı hı.
Aha. Burada köpek yok dedi. Bak hala dibinde köpek var ya.
<laughs> He.
Lan.
Daha bir dakika geçmedi. Köpek yok dedi Burak abi.
Gel Camuka.
Gidecek oluyor ha.
Gider de fukaram yerinden bile kalkmıyor. Baksana. Bak bak havlayışa bak. Gözüyle bakmıyor da yan gözünün ucuyla havlıyor. Gel oğlum gel. Bunlar senin kalemin değil, gel. Sen nasıl bir şeysin lan Camuka?
Ha deli olan. Üç. Neydi şimdi oraya pisledi bir de yeri kazıdı Zafer bu.
Buralar benim diyor.
Yiyorsa gel diyor.
He.
Bak yeni ayağa kalktı bak.
Küçük bir köpek değil ama.
Camuka Allah'tan boğuşkan bir köpek de değil. Evet gidiyor ama kendine atlamadıkça saldırmadıkça bir köpek tutmuyor.
Az daha yukarı çıkalım değil mi? Öyle salalım.
Yo ileride daha geri döner yoksa bu şimdi.
Geri döner.
Bak burada domuz da çıkabilir ha Zafer. Daha önce
E zaten sürek avı yapıyorlar diye ileride.
aynen safariye çıktığımızda sürek avı yapıyorlardı.
Şuradan şöyle tertemiz bir su aksa ne güzel olur be.
Bak görüyor musun? Şöyle bir açık besi yapabileceğimiz bir yer lazım işte bize. Ama tabii en yakın köye en az 10 kilometre yer istiyorum. İnsanların olmadığı. Gel. Gel bakayım Camuka. Dur. Dur oğlum. Hadi bakalım gel.
O tarafa o tarafa. Kokuyu alıyorum.
Gel. Bir kendi yavrular tuttu herhalde Zafer.
Tuttu tuttu.
Sanki eşleşme tutmuş gibi.
Tuttu.
Ne diyordun sen Gazi ile konuşurken? Ultrasona baktıralım mı diyordun?
Ultrasona baktırdınız mı diyor.
Be.
Ben de dedim hamile köpek. Baktırmadık. E diyor baktırın diyor. Kaç tane diyor olduğunu görürsünüz, en azından bilirsiniz diyor.
Ne yapacağız ki kaç tane olunca? Ona göre kundak mı hazırlayacağız sanki? Sürpriz olsun.
Ben de öyle dedim. Sürprizleri severim dedim ben. Sürpriz olsun dedim.
3 mü çıkar, 5 mi çıkar, 10 mu çıkar?
İki olunca vazgeçecek değiliz zaten.
İnsanlar bizden daha çok merak ediyor.
Aynen o merak ettiğinden şey yapıyor zaten.
Şunları kaldıralım. Atlarla geçerken sorun oluyor. Bu insanların yolu buldukları yeri pisletmesine anlam veremiyorum arkadaş ben ya.
Şu köşeye döndükten sonra domuzların geçiş güzergahı orası.
Şimdi bir kere ikisini bir getirip bıraksaydık buraya, burada kıyamet kopardı.
Aynen o zaman <laughs>
Şimdi kaybolmuşlardı gözden, aşağıdan ses geliyordu o köpek havlıyor dediğin yerden. Bu iş başlamıştı.
takılı kaldı.
Koku var. Haydi oğlum. Aferin oğluma. Özledi. 20 gündür. Bir ay oldu mu?
Bir ay olmadı da.
20 gündür falan çıkarmıyoruz dışarıya. Anca evin önünde geziyorlar.
Kar yağsın, kara giderler bol bol.
Lan kardeşim bu meteorolojide çalışan memurlar mı iş yapmıyor? Yoksa artık meteorolojinin aletleri mi çalışmıyor, ben anlamadım. Bak bugün hava yağmurlu %80 gösteriyordu. %80 gösteriyor diye dağa çıkmadık. Dedik perişan oluruz şimdi yukarıda. Hayvanları da rahat bırakamayız. Bu saat oldu yağmur yok. Kalmadı kalmadı artık.
Her bulduğu yeri işaretliyor. Da torba bitti. Torba boşaldı. Bak.
Şeyi gördün mü Zafer?
Neyi?
O gün Cüneyt Çaylan
Hiç sorma, gördüm.
paylaştı. Domuz vurmuş, ciğerini delmişti.
Çok kötü olmuş.
Merak ediyorum o köpeğin akıbetini. İnşallah yaşıyordur ya.
Vallahi biraz zor. Çünkü ciğer delinmiş. Dikecek edecek. İnşallah yaşıyordur ama benim pek ümidim yok açıkçası.
Ben yaşıyordur diye ümit ediyorum.
O bir tane köpek gördüm. Allah'a esirgesin maşallah. Şu an tam hatırlayamıyorum. Hatta Cem abi atmış bana videoyu.
He.
Ya tek başına o domuzu sen nasıl tuttun öyle ya?
Divriyeli Bozbey. Köpeğin hakkını vereceksin kardeş.
Nasıl tuttun sen o domuzu ya?
Harbi var ya 10 numara köpek, üreticisine helal olsun.
Vallahi.
O Cem abi atmıştı dediğin gibi, ben takibi aldım. O arkadaş da bizi takibi almıştı. Baktım ben harbiden köpek yani maşallah var ya.
Her köpeğin harcı değil yani onu yapmak.
Değil tabi.
Ben Allah'ım esirgesin maşallah.
Değil tabi.
Hasta oldum köpeğe.
İti sahada görmen gerek dediğim bu işte. Kafesin içine koyuyorsun. Şey gibi düşün. Hani Instagram'da var ya, dur şurada. Köpekleri paylaşıyorlar. Arada kapı camı var. Köpekler birbirini yiyecek. Kapıyı bir açıyorlar. İkisi de susuyor ya.
<laughs> Aynen.
Kafeste beslediğin köpek budur. Emin olamazsın. Ne yapacak? Şimdi övüyorsun köpeğini. Kafesin içinde aslan köpek. Canavar gibi. Sana da bu güveni veriyor. Dışarıda şöyle gezdirirken karşıdan bir köpek, bir domuz ya da başka bir şey çıktığında köpeğin dönüp kuyruğun arkasına alıp kaçarsa şaşırma yani. Bu köpeği sağda göreceksin kardeşim.
O koku aldı gidiyor bir yere ama. Bak burnunu kaldırdı.
Gitsin. Hayt. Ceylan gibi sekiyor, gördün mü?
Maşallah.
Nasıl kandırdım seni Camuka? Babuş, milletin evinde köpekle boğuşursan olmaz.
Hatırlıyor musun? Orada evin önünde bağlı bir köpek vardı. Safari'ye giderken görüyorduk.
Ya arazide denk gelseler önemli değil.
O ite.
Boğuşsalar da önemli değil. Ayırırız. Ona da buna da zarar gelmemesi için uğraşırız. Ama şimdi bir insan kapısının önünde gidip köpeğe saldırırsa, bir de boğarsa olmaz, ayıp olur. Ya patika olsa şu ormanın içine girebilsem. Ne yapalım biliyor musun? Geri buradan dönmeyelim Zafer.
Nasıl gidelim?
Aşağı atlarla geldiğimiz yere dönelim, yoldan gidelim.
Gidelim.
Ufak köpeğe de bir şey denmiyor.
Yok bir şey yapmaz demez zaten ya.
Yani bak pitbull'u ufak görüyor kendini.
Oyun istiyor onunla.
Bayağı oynamak istiyor. De ateş durmuyor.
Ateşte de biraz kırıklık var.
Var.
Gelir buna ıstırır.
İşte o zaman iş değişir. Bu sefer bunun elinden o zaman alamayız.
O ıstırırsa bu da çöker işte o zaman. Affetmez.
Gel. Gel kızım. Gel. Lan size söz seslenmiyorum. Mandalina yer mi bunlar acaba Zafer? Al.
Yer yer acayip yerler.
Çilek Deniz gel gel. Bak veriyorum ha, gazlara veriyorum. Ha vallahi o da geliyor. Hadi bakayım ha, öyle kaçarınız işte. Kuzum al bakayım. İsmini de biliyorum ha. Lan manyak içine attı kabuğunu yedi ha. Abo her yeri bıtrak olmuş. Bak hele saçını.
Vitamini kabuğunda ya ondan.
Ondan mı diyorsun?
Aynen.
Allah gaz.
Hı. Aferin kızıma.
Kazların olduğu yerde biraz pis sanki.
Şunu da yediler mi lan?
Ya onlar var ya her şeyi yer.
Bakayım bakayım, çek bakayım. Yiyorlar mı? Abo yiyor. Mandalinayı da yiyor. Kızım al, ben yemiyorum al. Sen ye al. Daha bizim bindiğimizle duruyor ha. Zafer.
Bilmemiş mi hiç?
Binmemiş Ali amca öyle söylüyor işte.
Niye bilmiyor ki?
Atlar, bak atlar tüylenmeye başlamış. Hava serinleyince renkler yerine geliyor ama neşeleri yok gibi ya. Niye?
Yeşillik yok ondandır.
Of, elimi de yiyordun. Şunun yularına bak ya. Kuzum gel de bir öpeyim. Gel bir öpeyim gel. Gel. Ha yerde var. Sen düşürdün, yerdekini al. Yerde var yerde. Fıstık. Toka gibi olmuş ama ha. Şeylerde. Temizlemek lazım. Gaz, güvercin. Arkadaşlar şurayı istedik Gazi'den. Yazın. Bize ver. Ufak bir alanı telleyelim dedik. Gelin yapın dedi ama bize babası Ali amca onay olmadan gelmek istemedik. Aradan 8 ay geçti. Şimdi gelin yapın diyor.
Çadır bile veriyor.
Belki bakarsınız evet, çadırlardan birini de kuş üretimi için kullanabilirsiniz diyor. Sağ olsun kapısını açan çok da. Biz istiyoruz ki kendi yerimiz olsun. İnsanlara rahatsızlık vermeyelim. Beslediğimiz köpekler sert köpekler. Görüyorsunuz ileride besi çiftlikleri var. Önlerinde köpekleri var. Boğuşsalar yarın bir gün buraya bizim adımıza bir şikayet gelse olmaz. Sevmiyoruz öyle işleri. Fıstık, sana bir daha bineyim mi kız? Çilek Deniz. Beni nasıl üstünden atmamıştı lan bu hayvan ilk binişimde?
Valla ben de hayret ettim. Ben üstüne atar diyordum hatta.
Ben de şaştım. Ben yani atar diye bekliyordum ben.
Hatta dedim ki tamam dedim videoyu bulduk dedim ya. Bu video dedim patlar dedim. Atmadı. Yalan söylemeyeyim, atmasını da istedim <laughs> Ali abi yani. O an atsa dedim iyi olur.
Video patlasın diye benim kırılsın istedin değil mi?
Ali abi ne olacak? Sen yanmazsan ben <laughs> yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlık?
<laughs> Doğru söylüyorsun da ben istese de atamazdı bu.
Sen iyi bindin vallahi, helal olsun.
Ben kendime güvendiğim için bindim.
Şu gümrükçülüğü bırakıp seyislik yapsan daha iyi değil mi?
Şu gümrükçülüğü bırakıp dağa yerleşsek kendi hayvanlarımızla.
Daha iyi.
Ata binme geçmişin çok var mı? O yoksa ufakken birkaç defa bindin yani.
Ya ata bindim küçükken, öyle her gün üstünde değildim. Vardı dayılarımın falan atları, ara ara biniyordum. Ama biz eşeğe katıra çok biniyorduk dayı.
Ondan o zaman.
Yani eşek mesela atacağı zaman üstünden durduk yere atmaz. Şöyle nerede taş var onun yanına götürür atar.
Taşın üstüne götürüp atıyor.
Tabii döner ayağını ısırmaya çalışır. Eşek daha tehlikeli. Eşekten düştün mü gittin, bir yerin sağın solun kırılabilir.
Eşekten düşmüşe döndüm lafı oradan geliyor.
Aynen. Daha tehlikeli yani. Düz yere götürüp atmaz yani seni.
Çünkü
Gözüyle gider, nerede taş var onun yanına yanaşır. Orada atar seni.
hiç binilmeyen ata binmek yani büyük cesaret ister.
Ben
Ben binmezdim.
çünkü hiç bilinmeyen bir at <laughs> ilk seferinde illaki çifte de atar, şaha da kalkar, üstündekini atmak için elinden gelen her şeyi yapar.
Bir de bunun üstüne torba da bağlamadılar. <laughs> Normalde hani diyorlardı ya, anlatıyorlardı önce torba bağlanır alıştırmak için.
Daha önce bir iki defa yapmış Ali amca onu.
Bir iki defa yeterli bir sayı mı?
Bir iki defa yapmış. Yetmez ama bir de şey de var şimdi. Atın nerede büyüdüğü de önemli. Şimdi bu tabi burada safari alanı bura biliyorsun. At çiftliği.
Aynen.
Annesi yanındaki atlar sürekli insanlar üzerlerine biniyor. Onlarla safariye çıkıyor. Hatta hatırlıyorsan bir safariye çıktığımızda bu da bizim yanımızdan kaçıp gelmişti.
Arkadan da geldi. Aynen.
Yani görüyor hayvan. İnsan aslında bir gün üstüne alacağını o da biliyor. Ama ilk aldığında illaki ister istemez tepki verir. İstediğim tepki vermemişti. Çok uysaldı hatırlıyorsan. Burak abi de sonra bin, iyice alıştır, bununla bir safari yapalım dedik. O da kıyamıyor buna aslında. Boy olarak fena değil ama zayıf görüyor kendisini. O yüzden kıyamıyor biraz. Kıyamadığından ötürü de bilmiyor. Gene bu iş bize kalacak gibi herhalde. Yalnız bunun saçlarını kesmek mi gerekiyor? Bu bıtraklar çıkar mı buradan ben anlamadım. Ya çıkıyor çıkıyor.
Hemen Burak Bey'e soralım.
Yok çıkıyor. Uğraşsak çıkarmış.
Burak abi hoş geldin.
Uğraşsak çıkarmış.
Ali abi bir soru yöneltti de onu cevaplarsan. Bu bıçaklar diyor geçer mi çıkar mı diyor yoksa?
Çıkıyor çıkıyor.
Tek tek temizliyoruz onu.
Evet çıkıyormuş.
Evet. Yelelerini kesmeye kıyamıyorum zaten.
Abi bunun yeleleri uzasa daha bir güzel olur. Toka gibi olmuş ön tarafları. Yuları kesmiş yalnız.
Yuları ben kestim.
Sen mi kestin?
Tellere takıyor alt kısmını falan. Bu sefer orada mahsur kalıyordu. Artık hepsinde yuları iptal ediyorum. Tasmaya dönüyorum zaten.
Nasıl bir tasma?
Naz'daki gibi.
Boyundanı. He böyle boştayken zaten burada şey takıyorsun, gem takıyorsun.
Gem vuruluyor. Aynen öyle. Çünkü kaşındıkları zaman falan gidiyorlar ağaçlara sürtünüyorlar. O dallara kafalarını sürttükçe dallara takılıyor hep.
He bunlar ondan aşınıyor. Anladım.
Narı yemiyor mu abi bunlar?
Yok, yemiyorlar.
Allah Allah.
Nara domuz çok dadanıyor. Bir de kırıyor. İçi pembeyse, kırmızıysa yemiyor, beyazsa yiyor.
Buraya geliyor mu domuz?
Tabii canım, gelmez olur mu?
Şaka yapıyorsun. Abi ev yakın geldiğinde seslen de bir gelelim ya biz.
2 haftada bir karşı o dem gittiğiniz yerlerde sürek avı yapıyorlar.
Şurada baktım da 3 tane erkek kaz, bir tane dişi kaz var. Ne zaman birini keseceğiz?
Vallahi yıl başında 3-4'e kesiliyor.
<laughs> Dişi kalaydı ya, yumurtlamıyor mu?
Ocak Şubat gibi yumurtlama oluyormuş bildiğim kadarıyla. Ben de tam bilmiyorum da.
Yumurtlarsa al da şey yaparız, kuluçka makinesine falan koyarız. Ne olacak ya?
Kim uğraşacak? <laughs>
Kim uğraşacak derken biz yatmayacağız abi yumurtanın üstünde. <laughs> Makineye koyacağız, makine yatacak.
Nasıldı yukarısı, nasıldı?
Abi bir şey diyeyim mi? Bizde bir şanssızlık, gudubetlik var ha.
Hayvan mı çıkmadı karşımıza?
Ya biz nereye gitsek hiçbir şey çıkmıyor.
Şimdi dönüş yolunda sen elinde götür.
Vallahi gene çıkmadı. Şuradaki köpek de zaten korkusundan yerinden kalkmadı. <laughs> Gözünün ucuyla şöyle havlıyor bakarak.
Şu ahırın orada epey köpek var. Suriyelilerin ahırı var ya.
Geçtik abi, bir tane çıkmadı.
Oradan geçmediniz canım.
Tarlanın içinden geçtik.
Abi onların ahırının önünden aşağı tarlaya, boş tarlaya döndük.
Siz giderken nereye gittiniz? Ne yola gittiniz?
Üstte orman yolu var ya, kanal boyu.
Tamam.
Oradan gittik. Yolu kapatmışlar ileride adam. Yol kendinin malı herhalde. Tel kapı vurmuş.
He he, oraya kadar gittiniz mi ya?
Onun önünden döndük. Aşağı yoldan geliyorduk. Tam o dediğin Suriyeli'nin ahırlarının önündeki boş arazi var ya. Atlara koşup geliyordu köpekler.
He he.
Onun önünden de tekrar bu yola indik.
Hiç köpek çıkmadı.
Bir tane bile çıkmadı. <laughs> İyi oldu ya Camuka'ya. Yukarıda bıraktık zaten. Kendi koşsun diye.
Sabah geldim şu geri zekalı. Kavanozun içi yem dolu. Kafayı sokmuş. O şekil kalmış.
Orada kalmış.
Aynen. <laughs> Evet o.
Bu bizim kurtardığımız kuş değil mi?
Tüyler bak ne güzel olmuş. Ayaklar falan da düzelmiş.
Baksana. Alnındaki pisliğe bak. Olduğu gibi kabın içine de pis demiş. Ters bir şekilde duruyor. Allah bilir ne zamandan beri duruyor.
He, bugünkü pislik bu.
He he. Allah bilir ne zamandan beri kabın içinde o şekilde ters duruyor. Baktım hiç kıpırdamıyor. Hemen geldim. Şeyin içinden çıkarttım. Kasenin içinden çıkarttım. Ölmüştür dedim kesin. He.
Ben sana bir şey diyeyim mi abi?
Şükür yaşıyor.
Bu hayvan buradaki bence en değerli hayvan olabilir. Tek başına kendi geldi. Hiçbir güvercin yokken gitmedi.
Aynen öyle.
Şuna baksana. Başına gelmeyen kalmadı. Her tarafı zifti bunun. Tüylerini yolmuştuk, sonradan çıktı. Temizlensin diye. Alışmış alışmış sana bayağı. Önce hiç durmuyordu yanımızda.
Alıştığı ev yok. Ama herhalde ayağını sakatlamış. Ne zaman görsem ayağı o şekilde havada çünkü.
Olabilir. İncitmiş olabilir.
Şey yok. O yem kavanozunun içine girmişti işte. Ters bir şekilde kafa aşağı yem kavanozunun içinde duruyordu ha.
Ahmet'e verdiğim papağan da öyle ölmüştü. Evin içinde bırakmışlar. Hayvan uçuyor. Zaten alışıktı. Su bardağı var ya.
Gümüş mü?
He, gümüş boğa. İlk verdiğim. Su bardağı yarım doluymuş. Unutuyorlar kuşu orada. İçeri geçiyorlar artık. Mutfağa mı geçiyorlar? Ne yapıyorlarsa. Bir 20 dakika sonra geldim diyor. Sesleniyorum kuş yok. Sesleniyorum kuş yok diyor. Kızı görmüş. <laughs> İkra. Baba kuş bardakta bakmış ki hayvan ters bir şekilde suyun içinde orada boğulmuş ölmüş.
Çıkamayıp da.
Aynen düşünce içine. Resmen intihar etmiş. Öyle bir tane de şey vardı. TikTok'a video çeken çocuk vardı, gördün mü onu? İzleneyim diye canlı yayını açıyor. Fıçının içerisine ters şekilde bir giriyor. Geri çıkamıyor suyun içinde. Canlı yayında ölüyor.
Öyle ölüyor ha.
Geri zekalı.
Yani şimdi ölmüşün arkasından öyle denir mi bilmiyorum ama evet, doğru bir tespit olabilir.
Şimdi geri zekalıysa <laughs> ölmüş veya diri kalmış fark eden bir şey yok.
<laughs> Ölse de geri zekalı uyanık. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Sana katılıyorum.
Ya bu neye benziyor? İzlenme uğruna şurada sizin elektrik direğine çıkıp aşağı atlamaya çalışmanıza benziyor.
Evet, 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 maalesef abi. Maalesef. Zafer de az önce öyle söyledi. Şu taydan bir düşmedin ki dedi, izlenmemiz artardı dedi.
Aslında Zafer'in anneden düştüğü videolar yok mu sende?
<laughs> Bir düşeceğinden haberdar olsam çekerdim.
Yalnız Zafer'in sana bakışlarını <laughs> görmen lazımdı. <laughs> Onu kaçırdın.
He, telefon benim şeyimdeydi, elimdeydi aslında.
Evet.
Ben ne zaman düştüm ya attan?
Ama o an çekmedim.
Başka zafer mi?
Başka bir arkadaştan bahsediyoruz. Seninle alakası yok.
<laughs>
Üstüme alırım.
Yok yok. Sen değil. O bizim bahsettiğimiz arkadaş sarışın, genelde kızarıyor böyle.
<laughs> Sağ ol ya. <laughs>
<laughs> Kızarmadım Ali.
Zafer normalde de kızarmış abi. <laughs> Zafer'in ten rengi öyle.
Abi benim kanım size göre hızlı akıyor. Yani kan dolaşımı hızlı bende. Bir de bol bende kan.
He.
Kan çok.
Maşallah.
Ondan yani.
Maşallah. Allah ihtiyaç bırakmaz.
Bir gün kansız kalırsan ararsın.
Amin.
Kan grubun ne?
Seninki ne?
B negatif.
Benimki pozitif.
Ben veriyorum sana. Sen merak etme.
Allah Allah.
Öyle bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Abi hangi kan grubu bilmiyorum. Sıfırlardan bir tanesi verebiliyor sanki.
Sıfır negatif veriyor.
Veriyor. Hepsine kan verebiliyor. Bendeki normal. Herkeste olan kan. ARH pozitif.
Araç da V araç çok zaten. Herkes var.
Aynen, herkeste var. Evet, videoyu kapatalım Zafer. Yağmur da ufak ufak çiselemeye başladı zaten. Var mı işin?
Arabayı boşaltacağım. Ondan sonra ben de kaçarım.
Beraber kaçalım.
Olur.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.